Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bannerman oyununu test edeceğiz.
Yes, my lord.
Bu bölümde botlara karşı savaşacağız.
On my way. Immediately.
Hem ilk izlenimi sunacağım sizlere.
Yep.
Ben de ilk defa oynayacağım.
Certainly.
Hadi hep birlikte başlayalım.
Here.
Şunlar herhalde işçi oluyor.
Ready to work. Yes, my lord.
Bunları şuraya yollayalım.
I work better without sleep.
İki tanesini de şuradaki ağaçlara yollayalım. Şu köpek ne yapıyor acaba?
Yep.
Size altın tarzı bir şey var mı?
Immediately.
Var. Evet. Oyuna 5-6 tane bot düşman ekledim. Bakalım nasıl bir bölüm olacak merak ediyorum. Şuradan ne yapabiliyoruz? İşçi çıkartabiliyoruz. 50 odun istiyor. 24 saniyede çıkartıyor. Şu alttaki iki tane ne acaba? Neyse. Age of Empires'a benziyor biraz. Yani bayağı bir eski oyun o da. Çok rahatlatıcı bir oyun, onu söyleyebilirim yani. Çok tavsiye ediyorum. Evet. Şimdi diğer yerleri bir tanesini yani köpeği yollayalım bence herhalde. Şuraları bir geçsin bakayım. Açılsın oralar. Bir tane daha köpek yapabiliyor muyuz? Kurt mu köpek mi neyse işte.
Your army is under attack. Your army is under attack.
Ne oldu lan? Heh, evet buldu köpeğimiz. Köpeğimiz buldu. Kaç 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 kaç. Evet öldü. Burada düşmanlarımız var. Şu bölgede. Şuraya bir şey yapabiliyor muyuz? Bu neymiş? Ha, tamam. Köpek geldi. Sen şuralara git.
Here. On my way.
Sen de gel abi buraya. Çalışın çalışın. Bir tane daha işçi çıkartalım şuradan. 17-19 işçi kapasitesi herhalde bu. Bir tane işçi geldikten sonra şey yapalım. Asker çıkartabileceğimiz bir yer yapalım. Herhalde vardır diye düşünüyorum. Zaten olması lazım. Bir tane işçi çıkarttıktan sonra evet.
I work better without sleep.
Tamam. Ne diyor? 300 odun istiyor. Bizde ne kadar var? Oo, çok eksik. Altın da istiyor.
Requires additional wood.
Altınımız da yok.
Requires additional wood.
Biraz şöyle bakalım. Evet.
I'm on it.
Şimdi sen gel abi çalışın. Köpeğimiz gitti mi? Ne yaptı köpeğimiz? Evet. Sen şuraları da gez. Aç şuraları hep ya. He, burada bir tane daha yer bulduk. Isır şunu ısır. <laughs> Saldır saldır saldır. Saldırsana abi.
Aa, gidiyoruz şaka maka canım. Isır ısır sen. <laughs> Gel baba buraya. Evet abi. Ne kadar çok hızlı yaparsak bizim için o kadar iyi yani. Şu an odunumuzu harcıyoruz ama daha da çıkartamayacağız. Köpeğimiz ne yaptı? Onlar bir şey yapamasın. Saldır. Saldır koçum şuraya. Saldır. Neyse saldırma gel. Gel bırak. Şuna da saldır. Bunlar büyüyemesin. Saldır. Tamam gel sen eve dön eve.
Requires additional supply.
O kaç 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 kaç. Yazık ettiler. <laughs> Evet. Ne kadar kaldı çıkmasına? Allah Allah. Niye çıkmıyor? Süresini göremiyorum ben şu an ama. 250 diyor. Şimdi gel sen abi.
Ready to work.
Gel abi. Bir tane ne bize çıkar? Şu neymiş? Kamp. Tamam. Bir tane şundan yap bakayım.
Yep.
Hepsinden yapalım tek tek ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bir şeyler yaptım bayağı bir. Evet. Şu an
So it was foretold. A wise move.
kiliseden bir yaşlı büyücüyü getirdik.
To arms for our sire!
Gördüğünüz gibi gidiyor.
Let's go.
<clears throat> Bir tane Spearman var burada.
Spear them all.
Şu an bir tane de büyük bir şey olmuş.
Let's set the world on fire!
Tamam.
What?
Şimdi onları elek gibi deleceğiz arkadaşlar.
Yes?
<laughs> Sıkıntınız olmasın.
Yes, my lord.
Bir tane daha şey yapalım şöyle.
Requires additional supply.
Yep.
Kapasiteyi arttıralım çünkü iyice sıkıştı. Evet, bir tane mi var? Yapmıştık ya bundan. Bir tane daha yap. Şu an sen hep kapasiteye oyna ya.
Requires additional supply.
Şimdi şunlar olurken biz bakalım etrafta ne var. Yürü. Bu hani bir gördüğümüz düşmanlar vardı. Aynen buradalar. Tamam, oraya şimdi saldıracağız. Dibimizdeler. Yoksa onlar bize saldıracak. Bu arada. Şunlar bir hazır olsun.
My lord,
Şimdi bir tane daha yapalım şunu.
I'll use my best tools.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yes. Taste my hammer!
Desteklerinize ihtiyacım var. Oo, bu da iyi bir şeye benziyor. Sıkıştı deme sakın. Bir dakika dur.
Yes, Commander.
Bir dakika dur. Geçersin ya. Diğeri geçti. Ciddi misin? Ciddi misin? Abi, salaklık bende tabii ki. Şimdi bunlar nasıl oradan çıkacak?
Nasıl iptal edeceğiz? Şuradaki de.
Yep.
İptal etmeyi elbet vardır da. Nasıl çıkacak?
Yes.
Mesela şunlar belki çıkar.
Yes.
Sen de mi çıkamıyorsun?
Yes.
Çok kötü oldu.
No surrender. As you command.
Ama daha demin şey çıktı ya. Bir dakika. Müsaade et adam çıksın.
Yes, Commander.
Geçersin ya şuradan.
Yes, Commander.
Geçmiyor. Şöyle bir şey yapsak mı? Bir dakika.
Yep. Yep. Yep.
Çıktı. Heh, çıktı. Tamam işte bu ya.
Die with honor.
Sen de çıkarsın. Sen de çıkar.
Yes, Commander.
Yok. Sıkıntı. Şunu kırabilsek, nasıl kırıldığını bilsem.
Yes. Yes. As you command.
Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Bunlarla dalacağız.
Ready to work.
Evet, siz gelin.
I'm on it. My lord.
Buradan altına girin. Sen de gel.
As you wish.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
It's written.
Büyük savaş başlıyor.
Agreed. I work better without sleep.
Siz de gelin. Şuradaki ağaca gelin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi ilk önce sen gel.
Yeah.
Hepiniz. Burada adamlar geçiyor. Hayırdır lan? Bize mi saldıracaklar yoksa bunlar? Hayır.
Yeah.
Herhalde bize saldırmayacaklar.
Vekron glory.
Tamam.
Yes.
Şimdi ilk önce
Uh-huh.
şöyle bir şey yapalım. Bir durun. Dur burada.
That's right.
S'ye basalım.
Aha.
Biraz daha gidin.
Yeah. Uh-huh.
Tamam.
Mm-hmm.
Şimdi okçular, siz şöyle gelin.
Yeah. Uh-huh.
Şöyle gelin. Siz de şöyle yapalım biraz. Tamam.
Here.
Sen niye geldin buraya kardeşim?
Certainly.
Uza şuradan.
Forward. Impale.
Sen de gel şöyle.
Reveal your inner struggle.
Hocam siz de böyle gelin. Heh, lordumuz burada işte.
Aha. Yes.
Kumandan burada. Tamam.
My lord.
Şimdi yapıştıracaksınız. Ya lan hiç acımak yok yani.
Yes.
Yapıştırın hadi. Hadi.
Ready. Yeah.
Hadi.
For glory, my lord. To arms.
Of.
Vekron glory.
Hadi şunu kullanalım.
Ready.
Şunu kullanalım.
Yeah.
Hocam bir şeyler yap hocam.
A wise move.
This is not ready yet.
Vekron glory.
This is not ready yet.
Bunları niye oraya gitti ya bunlar?
Let's take a closer look.
Bunlar bir kere şey değil ki.
Yeah.
Çekil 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 çekil.
That's correct.
<laughs> Çekil.
So it was foretold. <laughs> Miasma.
Çekil.
Saw this coming.
Çok kötü bir işe bulaştık
A wise move.
diyebilirim.
<laughs> Agreed.
Ah, başarısız olduk arkadaşlar.
That's correct.
Yani daha çok asker yapmamız gerekiyor herhalde.
A wise move.
Evet. Evet arkadaşlar, kısacası başarısız olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bannerman'ın yeni bir serisini çekmeyi düşünüyorum. Yani yeni bir bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Şu an ilk deneyimimdi. Çok acemice davrandım ama yeterli diyordum yani. Çok asker yapmaya da gerek yoktu ama şu an 4K odun, 2 800'de şey var, altın var. Yani bir dahaki bölüm sağlam bir savaş bizi bekliyor. Şu an bu tanıtım olsun. Öyle bir şey diyelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.